Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Kafirun, Kafirun suresi Mekkiyetün, Mekke'de nazil olmuştur. Ve hiye o sittü ayat, altı ayettir. Tecvid tahlili yapıyoruz. Kul ya e, ya harfini çeken harfi medden elif, sonra sebeb med olarak harekeli elif, ayrı kelimelerde geldiği için meddi munfasıl. Eyyü, y harfi şeddeli idgam misleyin bilâhunne, hel ke, uzatma harfinden sonra cezim geldiği için uzatmıyoruz. Elif lam takısı cezimli izharı kameriye. Ke meddi tabi, firu, ra hükmü ra ötüre olduğu için kalın. Kafirun derken nun harfinde sükün oluştuğu için harfi medden sonra sükün, geçici olan sükün gelirse meddi arız. Yani normalde burada sükün yoktu. Üstün var. Durduğumuz için sükün oluştu. İşte buna meddi arız diyoruz. Meddi lazımda dursak da geçsek de sabit olan bir sükün var. Cezim veya şedde sabit olduğu için ona da meddi lazım diyoruz. La e, lamı çeken harfi medden elif, sonra harekeli elif, ayrı kelimelerde geldiği için meddi munfasıl. Burayı dört elif uzatıyoruz. La a'budu. Evet, ayın harflerine dikkat ediyoruz. Ma meddi tabi. Harfi medden elif geldiği için. Ta'budun yine dururken sükün oluştuğu için meddi arız. Ve la e, lamı çeken harfi medden elif, sonra harekeli elif ayrı kelimelerde geldiği için meddi munfasıl. Entüm, sakin nundan sonra T harfi geldiği için ihfa. Tüm a, mimin izharı, a meddi tabi, bidu meddi tabi, ma e, mimi çeken harfi medden elif, sonra harekeli elif ayrı kelimelerde olduğu için meddi munfasıl. E'bud kalkale. Ve la e, lamı çeken harfi medden elif, sonra harekeli elif ayrı kelimelerde meddi munfasıl.
Ene burada kasır olduğu için uzatmıyoruz. Dolayısıyla meddi tabi yok. A meddi tabi. Bidun ma. Tenvinden sonra mim harfi geldiği için burayı bağlayacağız ve tutarak okuyacağız. İdgamı ma'al gunne. Abidum ma. Mim harfini çeken elif geldi meddi tabi. Abed tüm değil. Burada bir kural var. Dal T harfine uğrarsa, sakin dal harekeli T harfine uğrarsa burayı idgam yapıyoruz. Bu idgamın adı idgamı mütecaniseyn. T harfine idgam yapıyoruz. Sanki şeddeli T harfi varmış gibi. Abettüm ve la e. Burası meddi munfasıl. Lem harfini çeken eliften sonra harekeli elif geldiği için entü sakin nundan sonra T geldi ihfa. Tüm a mimin izharı a meddi tabi bidune yine meddi tabi ma e mimi çeken harfi medden elif sonra harekeli elif ayrı kelimelerde meddi munfasıl. A'bud burası kalkale. Leküm di mimin izharı yani mimin sakin mimin üç hali var. Bu üçüncü hali yani mim ve b dışında bir harfe denk geldiği için buraya mimin izharı diyoruz. Di meddi tabi. Nukum ve mimin izharı. Veliyedin dururken sükun oluştuğu için meddi arız. Burayı önce tahkik olarak okuyalım. Uzatma ölçülerimiz dörder elif olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun. La a'budu ma ta'budun. Ve la entum abidun ma a'bud. Ve la Ana abidun ma abadtum ve la entum abidun ma a'bud. Lekum dinukum veliyedin. Allahu Ekber. Bir de Hadır usulü okuyalım. Hadır usulünde meddi munfasıllar bir elife düşüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun. La a'budu ma ta'budun. Ve la entum abidun ma a'bud. Ve la ana abidun ma abadtum. Ve la entum abidun ma a'bud. Lekum dinukum veliyedin. Allahu Ekber. Sadakallahul azim. Dikkat ettiysek sonlardaki medde arızları da birer elif olarak uzattık. Anlamını da okuyalım. Kafirun suresi yüz dokuzuncu sure. Mekke devrinde nazil olmuştur. Altı ayettir. Rahman, Rahim olan Allah'ın ismiyle. De ki ey kafirler! Sizin tapmakta olduğunuz şeylere ben tapmam. Siz de benim ibadet etme, etmekte olduğum Allah'a ibadet ediciler değilsiniz. Ben de sizin taptıklarınıza ibadet edici değilim. Siz de benim ibadet etmekte olduğuma ibadet ediciler değilsiniz. Sizin dininiz size, benim dinim banadır. Birbirine benziyor. Şu ikisi şimdiki zamanı ifade ediyor. Ben sizin taptıklarınıza tapmam, siz de benim ibadet ettiğim Allah'a ibadet edenler değilsiniz. dört ve beşinci ayetler gelecekle alakalı. Yani onların yaptıklarından artık ümidi kesince, ben sizin taptıklarınıza ibadet edici değilim, siz de benim ibadet etmekte olduğuma ibadet ediciler değilsiniz. Evet, sonra sizin dininiz size, benim dinim banadır. Şurada bir hatırlatma yapalım. Dinukum. Burayı genelde diniküm gibi esre okuyanlar oluyor. Lekum dinukum veliyedin. Evet. Rabbimiz en güzel şekilde okumayı, anlamayı ve hayatımıza tatbik edebilmeyi cümlemize nasip eylesin.